Ee, bir diğer telefonumuz var. Hemen dertleri dinlemek üzere tek tek canlı yayına bağlayalım.
Alo.
Efendim hoş geldiniz. İyi sabahlar, mutlu günler.
Hoş bulduk.
Dinliyoruz sizi.
Teşekkürler Nur Hanım, Adil Hocam. Nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ ol.
Biz iyiyiz. Siz de iyi misiniz?
Çok sağ ol.
Ben de iyiyim çok şükür. Direkt soruma geçiyorum. Ee,
Buyurun.
Lütfen.
hiç sizi oyalamadan.
Estağfurullah.
Ee, ben şimdi beş yıl öncesine kadar evliydim.
Hı hı.
Ayrılalı beş yıl oldu.
Hı hı.
Tamam.
İki tane de çocuğum var. Ee, şu an oğlum on yaşında,
Tamam.
Allah bağışlasın.
kızım da ikinci sınıfa gidiyor. Teşekkür ederim. Ee, hani boşandıktan sonra bir daha evliliği düşünmedim açıkçası. Çocuklarım da velayetleri bende. Ee, yalnız benim karşıma biri çıktı. Şimdi üç yıldan beri biriyle görüşüyorum.
Tamam.
Dördüncü yılımıza gireceğiz. Görüştüğüm kişinin ailesi beni öğrendiler. Evlenip ayrı olduğumu. Görüştüğüm kişi bekar, hiç evlenmemiş.
Tamam.
İki çocuğum olduğunu öğrendiler. Ee, annesi, işte babası bu olaya kesinlikle karşılar.
Evet.
Yani hani annesi hatta benim ben olmayayım diye oğluna ağlıyormuş. Yani hani kesinlikle o kız istemiyoruz. Hani ben mi önemli, o kız mı önemli gibisine.
Ha.
E şimdi çocuk da beni bırakmıyor. Ben de onu bırakmıyorum. Sevgimiz de var. E ve yok hayır, aynı yaştayız.
Aranızda yaş farkı var mı? Aynı yaştasınız. Peki evlenmeyi düşünüyorsunuz o zaman değil mi? Ailelerin karşı çıkmasına rağmen.
Evlen, yani evlenmeyi tabii tabii evlenmeyi düşünüyoruz. O da şöyle bir şey düşünüyor. Hani ben ailemi de ikna edeyim diyor. Hani anne annem diyor seneler boyunca çok çekmiş benim diyor. Hani işte bazı babasından dolayı, işte bazı şeylerden dolayı bir tek annemin tek güvencesi benim diyor.
Hı.
Hani onun ailesine aşırı düşkün.
Hmm. Tamam.
Ne güzel.
Hani onu da takdir ediyorum zaten. Çok düşkün olmasını. Sonuçta benim de bir oğlum var. Çok böyle şey karşılıyorum onu. Hani biz birbirimizden de kopamıyoruz.
Evet.
Evlenemiyoruz da.
Ne olacak?
Ne yapayım hani hocam? Bazen diyorum ki acaba evlenmek mi istemiyor? Ama evlenmek istemese sevgisinden eminim. Üç yıl boyunca benimle konuşmaz, ondan da eminim.
Hı.
Tabii.
Ne diyorsun Adil?
Şimdi ailelerin tam olarak onay vermediği evliliklerde Nur e, huzur olmuyor. Yani aslında bu önemli bir problem. Hanımefendi güzel açıkladı. E, karşılaştığı problem önemli bir problem. Burada tavsiyem şu. Tabii şimdi sorular sormak istemiyorum. Ona vaktimiz yok. Ama annesiyle, adamın annesiyle bir araya geldi mi, tanıştı mı, tanıştıysa nasıl bir enerji oldu?
Hı hı. Hiç gelmedik. Hiç gelmedik.
Çünkü şundan emin olmadan adamın, e, birlikte olduğunuz kişinin ailesini ikna ettiğinden emin olmadan evlenmeyin derim. Gerçekten de onların evliliğinizi bozmayacak bir psikolojide olmaları lazım.
Kesinlikle.
Size destek vermeleri lazım. En azından bak nötr olmaları lazım. Yani destek vermiyorsa da e, köstek olmaması lazım.
Hı hı.
Çünkü bazen gerçekten de biraz önce de konu geçti.
Hı hı.
Üçüncü kişiler, akrabalar bu dengeyi bozuyor. Bizim ülkemizde, bizim ülkemizde e, çok değerli hocam e, Üstün Dökmen söyler yani insanlar değil aileler evleniyor. Üstün Hoca söyler bunu her zaman. Şimdi ailelerin evlendiği bir atmosferdeyiz biz Türkiye'de. Onun için gerçekten de karşı tarafın sizi onaylaması, size okey vermesi lazım. Bundan emin olmadan hiç acele etme. Ve birlikte olduğun adama da de ki sen aileni kesinlikle arkana almadan, yani bana karşı hani bir muhalefet varsa hala ben evlenmek istemiyorum.
Hı hı. Bu şekilde söyleyeyim ben.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok zor gerçekten bir e, anne evliliğe, aile daha doğrusu evliliğe onay vermezse çok çekiyorsun.
Zor, zor, zor. Hele hele anne.
Hele bir de bir şey söyleyeceğim. İkinci evlilikse bu çok daha zor.
Evet. Zor.
Çünkü senin o çocukların hiçbir yere sığ, sığmıyor. Bak yani bunu elli kere beş yüz kere daha düşünüyor olmanız lazım.
Tabii. Doğru. Çok doğru.
Ee, yaptığın evlilik, o nikah bütün sorunları çözüyor mu? Hiç de çözmüyor. Bak bütün evliler, yani bu tecrübeyi yaşamış olan herkes çok iyi anlayacaktır.
Çözmez.
Gençlerin çok dikkat etmesi gerekir. Ha, var mı Fatih telefonumuz?
Buyurun.
Hemen alalım. Bir şey mi diyecektin Adil'cim?
Önemli değil.
Söyle.
Şey, bağlantıyla devam edebiliriz.
Telefonu alalım mı hemen?
Alalım alalım.
Efendim dinliyoruz, hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler, buyurun.
Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Sizi çok severek izliyorum.
Hiç önemli değil, çok haklısınız. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun, dinliyoruz sizi can kulağıyla.
Ee, ben on beş yıllık evliyim.
Hı.
Ee, iki yıl önce mesajımla aldatıldığını, aldatıldığımı yakaladım.
Hmm.
Ee, hani seni çok seviyorum falan filan diye mesajlar içerikli. Ee, bir kıyamet koptu zaten evin içinde. Bir on beş yirmi gün bir ayrılık süreci yaşadık. Yalvar yakar geri barıştık.
Hı.
Ee, sekiz ay önce de artık paranoyak hale geldim.
Tabii.
Hani doğruyu söylese bile yalan geliyor bana.
Tabii tabii tabii.
Ee, dinleme cihazı aldım ben, arabasına yerleştirdim.
Oo.
Ve e, on on iki gün bir dinledim. Sonra hiç normal gayet hani dedim ya adamın günahını alıyorum herhalde, beni aldatmıyor. Ve en son günde aşkım seni çok özledim, cuma günü işte buluşalım bilmem ne diye duydum, beynimden kaynar sular aktı ama. Tekrar kıyametler koptu evin içinde. Yine birbirimize girdik.
Evet.
Bu sefer bir, bir, bir aya yakın ayrı kaldık.
Hı hı.
Ama bedel ödettim yani. Hem ailesi tarafından bedel ödedi hem benim tarafımdan.
Peki sizin be- ödettim dediğiniz bedel neydi? Onu da bir öğrenelim. Nasıl bir bedel ödettiniz?
Bensiz yapamayacağını gayet iyi biliyor. Hani e,
Hayır, hayır, hayır. Bize şunu söyleyin. Net cümleler istiyoruz burada ki hani size daha iyi yardımcı olabilsin diye.
evet.
Ben ona bunu, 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 bunu yaparak ona bedel ödettim diyeceğiniz ne yaptınız?
E, bensizliği yaşatmayı, yaşatma korkusunu verdim ona.
Hmm.
Ne yaptınız ama?
Hani
Gittiniz bir ay boyunca annenizle oturdunuz, hiç telefonlarına mı çıkmadınız?
telefonlarına çıkma, ben evimden ayrılmadım. Kendimi gönderdim.
Ha, onu gönderdiniz. Onu bir ay boyunca eve almadınız.
Evet. Evet, almadım. Telefonlarına çıkmadım.
Tamam.
Ve e, duygusal bir boşluğa düştü aslında. Hani ben sizi yaşadı, ne kadar kararlı olduğumu gördü, ciddiyetimi gördü.
Tamam. Tamam.
Hani bilmiyorum, inşallah o korkuyu vermişimdir. Hani şu an gayet iyiyiz ama e, bir güvensizlik problemim var benim. Hani yine yapar mı, yine yapar mı korkusuyla.
Nasıl barıştınız peki? Barışma süreciniz nasıl gelişti?
E, tekrar aileler araya girdi.
Tamam.
Hani konuşarak, anlaşarak şartlarımı sundum. Hatta hala bir boşanma davası bile açtım ben. Ortada bir davamız var, kapanmadı daha.
Peki şartlarınız neydi?
Hani telefonların ortada olacak.
Hı hı.
E, hani soru sorduğum zaman cevabını vereceksin, mantıklı cevaplar vereceksin.
Kabul etti mi bütün şartları?
Yani evet, evet, evet kabul etti. Ama e, bayağı bir süre geçtikten sonra artık böyle şey yapmaya başladı, isyan etmeye başladı kıskançlıklarımdan.
Hı.
E, bunaltıyorsun falan filan dedi. E, şu an böyle bir aydan beri ben bir kendimi çektim. E, işte hiç karıştırmıyorum, telefonla neredesin demiyorum, seni seviyorum demiyorum. Bir soğukluk yaşadık. Bu sefer o benim üstüme düşmeye başladı.
Hayatın kanunu zaten. Sen çekersen o gelir.
Evet, evet,
Yani sen geri çekilirsin, o sana doğru gelir.
Evet.
evet.
Ne diyorsun Adil, ne yapsın?
Şimdi hanımefendi kaybetme korkusu yaşattım demek istedi. Doğruyu yapmış. Aynı zamanda birçok kadının yapmadığı bir şey daha yapmış. O da önemli. Boşanma davasını da açmış. Bu ciddiyeti gösterir erkek açısından. Erkek ciddiyeti görmek ister. Yani davanızı geri çekecekseniz bile aldatma olaylarında boşanma davasını açın. Ya ben bunu yapabiliyorum bak, bu konuda bir tereddütüm yok. Mahkeme şu bu, ben korkmuyorum bunlardan. Senle ben boşanmaya hazırım intibasını erkeğin gözünde yaratmanızda her zaman fayda var. Dolayısıyla siz onu da yapmışsınız. Onun için de tebrik ediyorum. Eğer he, hattan düştü sanırım ama şöyle anlatayım bu durumu yaşayanlar varsa. Eğer mesela bütün bu durumların neticesinde hala o korkuyu kaybetmiyorsanız da, yani hala endişe var içinizde mu- muhtemelen, bir aile terapistine gitmekte fayda var. Çünkü burada iki kişi artık olayı çözemeyecek bir noktaya geliyor. Yani dışarıdan üçüncü bir gözün, bir profesyonel insanın size yardımcı olması, seanslara gitmeniz, aile terapistine gitmeniz ve bu adamda acaba patolojik olarak ciddi bir davranış bozukluğu mu var? Çözülebilir mi? Neden bunu de- devamlı olarak tekrar tekrar yapıyor? Bunun tespit edilmesi iki kişinin yapabileceği bir şey değil. Dışarıdan üçüncü bir gözün hakemlik görevini yapması lazım. Bazı çiftlerde mesela bir akraba devreye gidiyor. Hadi enişteyle konuşalım falan, olmaz. Yani gerçekten bir psikolog, bir psikiyatr, bir terapist, ona gitmenizde fayda var. Emin olamazsın zaten.
Peki. Teşekkür ediyoruz, sağ olun.